Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Ahmet'ten sonra
Tamam, Eyüp sen bir iki dakika gitsene, ben anındaları halledeceğim.
ben giriyorum, kimse boş yapmasın abi.
Tamam.
Tamam durun. Dikkat dağıtmadım.
Kanka atarım ben sana 5K.
Köy. Tam köy geldi.
Yardıma ihtiyacı olan.
Direkt ben içtim iksirlerimi ya. Keşke bu kadar erken içmeseydim.
Ben de çok
O birle girsem iş yapar mı Eyüp?
bilmiyorum belki. Ona konuşmuştu Ahmet'in. Ya yanma artık şu kanser ya Ahmet, ben sıkıldım.
Çaracık aga. Çaracıklığı için yapıyorum. Yoksa biliyorsunuz yapar mıyım?
Aga. Aga.
Kanka set kasma taktiği videosu aga.
Bunu
Çıkıyor, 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 çıktı.
Olacak.
Çıktı oklan. Abi sen nasıl bir psikopat insansın ya? Çıktı tam orada o sıktığın yeri.
Ne?
Gel. Ahmet gözüküyor mu? Vurur sana elinle. Lan oradan vurur oğlum.
Ahmet Çağır ismi.
Ahmet yerin var mı?
Ahmet Çağrı'nın ismi ne?
Ahmet'in kanserliğe başladı.
X Mert falan bir şey işte ya. Moruk.
Ben çaldım bu. Sen mi oluşturdun Ahmet?
Xmert 2006 diye isim mi olur ama?
Ahmet sen mi oluşturdun?
Küfür etme videodayım. Ne çar benim aynen. Sent bizim ev kira kardeşim. Dikenleri var.
Aha Ahmet kulaklık.
Aga envanter gücü aldım, bu gelmez bana çünkü.
İçiyor daha.
Böyle yaparak setinin burasını bok ediyor.
Özgür güçlü.
Boş verin.
Özgür çıktı bence Ahmet. İçiyor, içiyor. İçti, içti. İnfocusu var büyük ihtimalle aynen. Başına şimdi iki kişi bekliyor kanka.
Geldi an söyle de kanka.
Geliyor.
Geliyor.
Ne?
Gitti. Ok çekti.
Okluyor.
Nerede? Burada mı? Aşağıdaymış lan.
Aynen burada.
Ahmet sen nasıl bir kör insansın? Bak şimdi.
Harbi oğlum daha yeni adam aşağı ışınlanmışsın ya.
Sesini çıkartma, sesini çıkartma, izle.
Ne yapıyorsun ya? Mert.
Vay izle izle, kolsuzu izle. Bir de video çekiyor. Utanmadan. Kolsuz dedik adamı vurdu lan.
Evet, bebeği sıkıldım Ahmet.
Oğlum dikenleri var bak, sırf bu yüzden düşeceğim diye korkuyorum ben. Ateşim içtim ben.
Ahmet atla aşağı kes oğlum.
Geri geri savruluyor lan.
Aa,
Kanka bu adamın infocuları var. Başında şu an 3 kişi bekliyor Ahmet.
aga illa tek bloğum alayım kendimi ya.
Ahmet bence git dal derim. Tazelik uç.
İzle.
Eğitim varsa gel daralt adamı.
Ne işisi ya? İnşallah alınır mı dualde?
Ah pardon.
Alacaksan site set bırakacağım.
<laughs> Aynen, tit set 5 Ender Pearl 10 A, ay, 10 SK.
Site karşısında.
Aga oklar. Heh.
TCT'ye karşı alacaksın oğlum, ne yaptın? TCT bile şey, hayatımda hiçbir zaman TCT'de düele girmedim.
Geliyor.
Çünkü çıkıyor
Ben de böyle bir delikanlı.
Nerede? Nerede?
altında.
İçine girsem. Aa, hız gücüm bitmiş.
Aynen tam orada, tam orada, tam orada.
İçti mi o?
Elini tuttu, içiyor. İşte.
İçiyor.
İçine girsem kesebilir miyim bir anda?
Sağda.
Anlık.
Ahmet atlayıp kesersin bu arada.
Deneyeceksin. Çıkıyor.
Çok ciddiyim.
Tek blokla mı? Kendini tek blok mu aldı?
Alan dışı şu anda.
Hayır.
Hayır.
Odunun altında, odunun altında.
Şu anda var ya aşağı atlayıp kafasına A koy.
Odunun altında.
A koy.
Abi A oturmadı ya.
Aga be çok fazla çabaladı. Neyse.
Aldın, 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 aldın.
Savlı ya. Moruk darla. Darla yap istediğini.
Ya bu artık bu.
Bir tane daha hit yedi. Çok güzel darla. Enç yedi.
Oha. Ahmet aman Ahmet koş.
Allah'a emanet. Ahmet paso kaç.
Ahmet sakın durma, sakın durma, sakın durma.
İskender.
Oo.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Oradan nasıl geçti lan?
Durma, durma, durmadan okla kendini. Şey yapma, durmadan okla. Çıkamazsın kanka, tam dibinde. Önüne A koy kaç.
Abi.
Pas, hayır, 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 hayır.
Di
İnşallah içine girmez. Çok güzel, içine girmiyor abi.
di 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 di
Yok ölmedi, ölmedi oğlum, ne ölmesi?
di di.
Sus.
İçine girmiyor adam. Tolga sus oğlum ya.
Helal lan, sen ben gibi değilsin, ok atabiliyorsun.
Allah'ım şu an ben tilt oldum. Ahmet'in ölmesini istiyorum, yemin ederim bak şu an.
Aga adam
Ahmet kaç artık. Uç oradan.
Çıkma oğlum, avantaj sende oğlum, aynı taktiği yap, aynı taktiği yap. Çabuk çabuk çabuk.
Tolga söylüyorlar.
Susun bir dakika abi. Tolga sus sen de.
Ahmet geldi geldi.
Tamam.
Bir tane de bir blok daha koy, adamsın. Önünü de kapat, A koy şimdi kanka, A koy.
Canım az ha.
Tamam köşeler aç. Çıkmadı.
Ahmet o ikisini içmedi biliyor musun?
Hız gücü tazelemedi. Hız gücü yok.
İçmedi.
Hız gücü.
İyice kes.
Ama direnci var bak unutma.
Kanka keser. Bitti.
Aa, çok hayır.
Bas bas.
Adamın dikenleri var ya Ahmet'i çok zorluyor şu anda.
Direnci var Ahmet, sakın içine girme adam.
Yok yok yok. Ahmet Ahmet.
Beynim, elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Çok pis elim ayağım titriyor kanka. Şu an o durumdayım.
Rızkı tutmuyor, çabuk dur.
Elim ayağım titriyor kanka.
Kapat önünü istiyorsan, önünü bloklarla kapat.
Ahmet içmedi kanka içmedi.
Abi hız gücü.
Abi elim ayağım titriyor.
Var hız gücü nasıl yok?
Oğlum yeni içti.
Ahmet var mı hız gücü?
Yok galiba.
Yok oğlum içemedi daha ya. İçtim bilmiyorum, içemedi.
İçmemiş. Abi çok kötü VS attım var ya, şu an elim ayağım titriyor hala.
Helal.
Abi adam hız gücü içmemiş, ben de.
Eyüp sen beni yine stresli korkma.
Tamam.
Sakin oynat.
Tamam tamam.
<laughs> Şey geldi, köy. Köy iyidir.
Ahmet
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni video yayında. Şaka şaka. Reklam yapmıyorum. Ahmet içinden sövüyor ama olsun. O kadar. Değil mi Ahmet?
Olur öyle vakalar kardeşim, dur.
Olur beyler, yeni video yayında.
artık yorum atacağım ama
Eyüp sus.
Girdin mi Ahmet?
Girdim bak. Girdiğim gibi çarım acıktı moruk. Ben ne yapayım? Adam nerede?
Adam kanka adam üst bir dakika sen misin lan bu, pardon adam dedim kusura bakma.
Komik.
Ahmet adamın base'inde 3 tane anında var. Adam yukarı çıkıyor şu an.
Ateş direnci. Acaba onun kılıcı yayı neyli ayıp?
Ne?
Yayı.
Bilmiyorum yayıp.
Ha? Yay bu satmıyor mu kendine?
Yok yok yay bu falan yok.
Nerede o?
Senin neren oluyor? Sen ne taraftasın ben? Ha, Ahmet arkamda. Arkamdan dümdüz koşarak geliyor. Ahmet önüne çıktı. Önüne çıktı.
Gördüm oğlum. Atladın mı?
Koş, 3 tane anında var. 3 tane anında var, atladı. Andalarını alsana oğlum. Yerde bir sürü anda var.
Ateşi yok, ateşi yok kılıcında. Tilt oynayacağım aga. Andalarından sonra hallederiz. Tilt oynuyorum şu anda ben. Hız güç bitirmeyi. Abi net set kesme taktiği bu ya.
Ben düz kesiyorum, hiç umurumda değil ya. O güç bitirme.
Ama setinin durası çok fazla gidiyor. Nerede adam?
Bir dahakine sizin taktiği uygulayacağım ya.
Abi aşağı düştüm. Görmedi beni.
Bir dahakine senin taktiği falan sizin oynadığınız şeyle oynayacağım işte Tilt modunda.
Dur bakayım. Nerede adam?
Keserim ya, başını koyarım ondan sonra keserim.
Adam info ver bana kanka.
Adam karşında, tam karşında. Tam karşında bekliyor.
Ok attım yerde mi?
Hız gücü bitti.
Hız gücü bitti mi?
Hı, hız gücü bitti. Aynen.
İçiyor mu?
Sana doğru senin sağından yürüyor. Sağından dümdüz hız güçsüz geliyor.
İçiyor mu? İçiyor mu?
Yok. Elin hız güçsüz geliyor. Hız güçsüz sana doğru geliyor. Hız güçsüz geliyor.
Nereden geliyor abi?
Senin dahil olduğun yer kırmızı bezi yukarısı işte. Gördün karşına. Çabuk hızlı ol. Hız gücü yok.
Abi yapamadım. Aha kestim lan. Nice abi.
Hız gücü yok oğlum. Nasıl keseceksin tabii.
Abi adamın kılıcının durası gitmemiş lan. Setini geri mi versem?
Ahmet. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Düz konuşma var işte.
Eyüp inşallah setin 35 istemiyordur, çok fena söylerim haberin olsun.
Ama durun durun. Adam ne? Info versenize bana bir. Adam buz taklidi yapıyor. Dur ben derinim yok. <gasps>
Geldi geldi geldi.
Moruk dur moruk. Ortaya alalım kendimize başta bir. Nasıl kıyı var onun?
Kanka düz. Alevsiz.
Düz mü? Tamam.
Bir de bak bakayım yayında ne yazmış ha.
Dur dur dur.
<laughs>
Şey info versene Nurla bana.
Oğlum nereye?
Info veriyorum ya.
Eyüp setinin 1500 lira epleniyor.
Ahmet ben video yapmışım şimdi atayım mı?
Ya
Ya oğlum X yerine 10
Ha? Videoyu ne zaman atayım abi?
dur kanka dur, dueldeyim sonra konuşuruz. Adam ne yapıyor Eyüp?
Önünü kapat. Senin bütün o atıyor ya, hepsini şey önlüyor işte.
Tamam abi hız gücü oynayacağız, no problem.
Video yapmış.
Ya abi ben niye sakat gibi düşüyorum ya?
Lola orada bol renkli diyor ama ben full bol rekt yedim kanka. Adam olta çekmiş o. Ahmet ok atmıyor. Devam et. Ok atacak şimdi. Ok atıyor.
Kader be.
Atladı.
Hız gücü. Ne durum? İçtim yani.
Bir saniye. Ben en son sana bakıyordum. Oraya cam bir şey atmış mı atmamış.
Ama info veriyor adam ya. Adam gibi adam.
Çok güzel info veriyorum. Bitti.
İnfocumuz.
Bitti bitti içti. İçti. İçmedi. Bekliyor. Bekliyor. Şu an hızlı gücü yok kanka. İçiyor. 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 İç hadi.
İçti mi ikisini de?
İşte.
Tamam beni bekliyormuş.
Yaram diye uçtum mu?
İlk videoyu arkada açık bıraktım. Kasılacak büyük ihtimalle.
Adamsın. Like at ondan sonra şey bırak.
Abi. Dur.
Sen daha video atmadın değil mi lan?
Şu an yükle attım da tasarımcı nerede?
Eyüp info ver oğlum. Aa!
Abi adam bir şey yapmıyor işte. Geliyor karşında çıkıyor işte. Gel de at aşağıda okluyor okluyor. Kanka sakın çıkmayı oynama.
Abi yapma ama ya.
Zehir attım. İnşallah fazla gelmemiştir.
Rekte vuramadı bana.
Vuramıyor sana, dokunamıyor, rahat ol. Sakın çok güzel öndesin. Anında atmadı, anında atmadı. Öndesin, kestin. Çıkart onu köşeden, kestin.
<laughs> Çok iyi abi.
Çok güzel.
Nice. Good.